Satışçılar kendilerini geliştirmek için öncelikle okumalı. Satışçıların en büyük bahanelerinden bir tanesi zamanlarının olmadığı. Oysa günde sadece 5 dakika bile satışçıların gelişimi için çok önemli. Bugün satışçıların ürün hakkında konuşmamalarını istiyoruz. Çünkü artık bütün satışçılar ürün hakkında neredeyse konuşuyor. İyi satışçılar müşterilerine danışmanlık yapıyor. Bunu yapabilmek için de kendilerini farklı farklı alanlarda geliştirmeleri şart. Bir kasap düşünün. Bu benim çok verdiğim örneklerden bir tanesidir. Kasabın işinde bir derinleşmeye ihtiyacı vardır, uzmanlaşmaya. Bıçak bilemeyi çok iyi bilir. Diğer taraftan işte etin hangi hayvandan hangi etin çıkacağını çok iyi bilir. Kesim usullerini çok iyi bilir. Ama buradan hiçbir kasap para kazanamaz. Asıl para kazandığı kısım esnaflık kısmıdır. Bunun derin olması gerekmez artık. Olması gereken şey şudur. Bu kasap mesleki anlamda kendini geliştirmelidir. Et hangi ışığın altında daha kırmızı görünür de bilmek zorundadır. Hangi etle hangi yiyecekler gider? Bulunduğu şehrin en iyi et lokantaları nerededir? Bütün bunları bilmek aslında işine katma değer sağlar. Diğer taraftan farklı hobiler hakkında bilgi sahibi olmak da çok güzel şeylerden bir tanesidir. Öyle ki bir satışçı kasap düşünün. Müşteri bir işte atalım Ferrari tişörtüyle şeye geliyor. Kasaptan içeriye giriyor. Dolayısıyla o haftada Mac Larren yarışı kazanmış. Kasap sadece şu lafı ediyor. Ne oldu bu hafta Mac Larren kazandı dese sohbeti başlatabilmiş olacak. Şimdi bunu bir satışçıya uyarladığımız zaman esnaflık burada devreye giriyor. Farklı alanlardan konuşabilmem lazım. Ben yelkencilikle ilgilenmiyor olabilirim. Arıcılık beni hiç ilgilendiren alanlardan biri değildir. Ya da işte Formula 1 ya da futbol hiç beni ilgilendirmiyor olabilir ama bu konularda gelişmek zorundayımdır. Yaptığımız bir eğitimde insanlara bir soru sorduk. Daha şu ana kadar cevap veren kişi sayısı 1. Öncelikle onu söyleyeyim. Ölçüm sayımıza baktığımız zaman 240-245 civarında falan da öyle hatırlıyorum. 245 kişiye sorduk. Türkiye olimpiyatlarda, 2012 olimpiyatlarında ilk defa atletizm dalında şey aldı. Altın ve gümüş madalya aldı. Kimdi bu kızlar diye sorduk. Cevabı alamadık. Şimdi bu başka bir ülkede olsaydı çok daha farklı olacaktı. Hayatımızda gözümüzün önünde olan bir sürü şey var. Mars'ta bir robot var. O robot bir şeylerle uğraşıyor. Bazen bozuluyor, bazen çalışıyor. Dünya bu robotla ilgileniyor. Bizim bu robotla ilgili aslında bilgimiz yok. Dolayısıyla her konu hakkında konuşabilir durumda olmamız gerekiyor. Fotoğrafçılık ilgi alanımızda olmayabilir, çok doğal ama kadraj kelimesinin ne anlama geldiğini, flash kelimesinin ne anlama geldiğini ya da diyafram denilen şeyin ne olduğunu az çok bilmek. Bunlar hakkında uzman olmaya gerek yok. Sohbet kalitemizi çok arttıracaktır. Dolayısıyla bir satışçı aslında kendini geliştirirken dünyayı, hayatı öğrenmelidir.